Tek Hedefimiz Eğitim Derneği Genel Merkezimizdeyiz. Bugün çok değerli öğretmenimiz, hocamız Marina Levoniuk'la birlikteyiz. Marina Hanım bizim derneğimizi tercih etti çalışmak için. Derneğimiz biliyorsunuz eğitime katkı sunmak adına, Avrupa Birliği'ne projeler vermek adına birçok çalışmalar yapmaktadır. Türkiye'de eğitimde kalite standartlarını yükseltmek adına, güçlü Türkiye için devletimizin emrinde ve milletimizin hizmetinde çalışmalar yürütebilmek için var gücüyle eğitimci kadrolarıyla çalışmaktadır. Bu manada Marina Hanım da özellikle Avrupa Birliği'ne vereceğimiz projelerde farklı bakış açısıyla, Avrupa gözüyle bize çok büyük katkılar sunacaktır. Dolayısıyla kendisinin de derneğimiz hakkında düşünceleri, Türkiye'de neler yapmak istiyor, bununla ilgili kısaca bir fikirlerini ve bilgilerini almak istiyoruz. Sözü kendisine bırakıyoruz. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim Can Başkanım. Ben çok mutluyum bu derneğin üye olduğum için. Çünkü baktım bu dernek çok çaba sarf ediyor bu ülkeyi güçlü yapmak için, çocukları eğitimli yapmak için, büyükleri eğitimli yapmak için her türlü destek vermek istiyor. Başka dernekler gibi değil. Gerçekten gece gündüz çalışıyorlar. Ben hayran oldum. Ben de bu ülkeye bir şey katmak istedim. O yüzden İngilizce öğretmeni olarak durum olmayan çocuklara ders vermek istiyorum ücretsiz. Bir de başka ne varsa her türlü destek olacağım bu derneğe. Bir de kocaman bir aile olacağız. Bu güzel ülke daha güzel yaparız inşallah.
Çok teşekkür ederim hocam. Aynı zamanda Avrupa Birliği'ne yönelik de e, bir takım e, sizin çalışmalarınız var. Onlarla ilgili de dille ilgili e, yurt dışında ihtiyaç sahibi, özellikle o Afrika bölgesinde oralarda e, çocuklara yardımlarla ilgili sizle yine ortak projelerimiz, çalışmalarımız olacak inşallah.
İnşallah olacak canım.
İzleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. YouTube'dan bizi takip etmeye devam edin. Saygılarımızla selamlıyoruz.